Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Temiz tuttu galiba.
Biraz. Ne kadar sürer adaya varmamız?
yirmi dakika sonra oradayız. Adaya ilk çalışınız mı?
Öyle. Şu tatsız deniz yolculuğuna meraklı değildim ama mecbur oldum. Yoksa iflas edeceğim.
Ya, İsmail'iniz?
Ee, Cafer iş bilir, ıhı.
Ha, tamam! Sizi hiç sormamıştım ama adınızı çok duydum. Bizim adadaki yetiştiricilerden mal satın alaysınız, değil mi?
Parasını peşin peşin ödüyoruz da malı alamıyoruz bir türlü. Gönderilenler ya bozuk ya da eksik çıkıyor. Bu işin sırrını öğrenmek için geliyorum adaya. Ne oluyor? Bir şey mi var yoksa? Niye gülüyorsun?
İki aile arasında düşmanlık çizildikçe sizin mallara yapılan sabotajın da arkası çizilmez.
Bilmece gibi konuşmayı bırak da anlat. Kim yapıyor, neden yapıyor sabotajı?
Ecerim gönderilen mal Ateşoğulları'nın ise Barutoğulları tarafından tahrip edilir. Yok eğer Barutoğulları mal gönderir ise bu sefer Ateşoğulları daha yola çıkmadan onu işe yaramaz hale getirirler.
Peki sebep? Sebep ne buna?
İki aile arasında asırlardan beri sürüp giden ezeli bir düşmanlık var. Ada ikiye bölünmüştür. Yarısını Barutoğulları, diğer yarısını da Ateşoğulları idare ediyor.
Saçma şey bu. Neden düşman olmuşlar?
Ee, sebebi meçhul. Onu belki kendileri de bilmeyler. Allah'tan kan akmay.
Onların kanı akmıyor ama benim paracıklarım havaya gidiyor. Ha. Böyle devam ederse iflas edeceğim. Bu, bunları barıştırmak lazım. Hadi yaşlılar neyse ama ailelerin çocuklarına bu nefretin manasız bir şey olduğunu anlatmak lazım.
Oo, onlar daha ateşli. Musa Ateşoğlu'nun Ceylan adında bir kızı var ki, hakiki ateş yanında soğuk kalay. Tek başına o yeter kan davasına.
Allah'a ısmarladık babacığım. Allah'a ısmarladık halacığım.
Rastgele yavrum! Yalnız Barutoğulları da balığa çıkacaktı, dikkatli ol!
Korkma sen baba, ben çıkarım balığa, onlar döner ala. Motorlarına benzin yerine kezzap doldurttum, ne haber?
Ceylan pazar yerinde mal satışı edeyi, teyme tüccar eline su dökemez.
Malla bak malla, deryanın kuzuları bunlar, canlı canlı oynar oynar bu balıklar.
Taze mi balıklar?
Deminden beri ne söylüyoruz bey baba, daha üzerindeki deniz suyu kurumadı.
Bu kalkanlar erkek mi dişi mi?
Nikah mı kıyacaksın babalık?
Hayır ama erkeği lezzetli olur da.
Eh, öyleyse nüfus kağıtlarına bak da öyle al, ha?
Yaman kızdır Yaman! Sen onu asıl keyifli olduğu geceler babasının lokantasında göreceksin. O güzel sesiyle şarkıya bir başladı mı her şeysi büyüler.
Sana karşı hislerim birden değişti. Artık geri dönemem, iş işten geçti. Sana karşı hislerim birden değişti. Artık geri dönemem, iş işten geçti. Sevdim seni laf aramızda. Sevdim seni laf aramızda. Senin aşkın yüzünden uykularım kaçtı. Senin sevdan başıma bak ne işler açtı. Senin aşkın yüzünden uykularım kaçtı. Senin sevdan başıma bak ne işler açtı. Sevdim seni laf aramızda. Sevdim seni laf aramızda.
Yahu kıza görmeden hayran oldum. Yalnız anlayamadığım bir şey var. Hem bu kadar güzel, hem bu kadar akıllı, hem de bu kadar sevimli. Nasıl oldu da evlenmedi?
Eee, gönül işi bu belli olmay. Belki de henüz kalbinde yatan aslana rastlamadı. Dolaşan laflara pek olursa, babası Ceylan'ı Ayvalık'ta yaşayan Rüstem diye birine vereymiş.
Ya, kimmiş bu Rüstem?
Ee, ben de tanımıyorum. Söylenenlere göre hayvancılık edeymiş. Harun Katar da sencinmiş ya.
<laughs> Öyle bir düğün yapacağız ki Ayvalık Ayvalık oldu olalı böyle şenlik görmeyecek.
Yaşa be Rüstem, bütün düşmanları çatlatalım.
Çatlatacağız elbet. Hele Barutçuoğlu Haşim Ağa, hırsından bıyıklarını yiyecek.
Yesin domuz oğlu domuz!
Kayınpeder, pazar günü topla milleti gel. Şöyle çalgılı, oyunlu bir ziyafetle söz keselim. Tamam mı?
Tamam.
Peki, Barutoğlu Haşim Ağa bu evlenme işini duyunca ne yaptı?
Zaten adı Parut, patladı patlaymış hasetundan.
Biliyorum, bana nispet olsun diye yapıyor ama altında kalmam. O kızını para babası Rüstem'e verirse, ben de oğluma para babası Osman Ağa'nın kızını alırım.
E, evet ama şey, yalnız bak...
Şey ne? Ne eksilin öyle nasır ezilmiş otobüs yolcusu gibi?
Bakalım Doğan Zarife'yi beğenecek mi?
Neden beğenmesin? Nesi varmış Zarife'nin?
İyi kız, hoş kız ama biraz şişman.
Ne çıkarmış şişmansa? Babasında çuvalla para var hanım, çuvalla! Mübarek kız değil darphane!
Canım bizim paraya ihtiyacımız yok ki.
Ateşoğulları servetini çoğaltırken seyirci kalamam.
Aman!
O kendine zengin damat bulduysa, ben de kendime zengin gelin buldum.
Evet ama...
Veli! Veli!
Buyurun efendim!
Sırıtma lan! Doğru postaneye gidip İstanbul'a Doğan'a bir telgraf çekeceksin.
Ah, baş üstüne efendim!
Sırıtma dedim lan!
Bu Doğan denen delikanlı hep İstanbul'da mı kalır? Ay!
Hem de çocukluğundan beri tahsilini orada etti. Adaya hiç gelmez.
Sebep?
E, babası Ateşoğlu'nun kızı Ceylan'la aralarında bir yakınlık falan olur diye korktu. Oğlanı adadan uzaklaştırdı.
Allah Allah! Demek ki oğlan bu Ceylan'ı tanımıyor desene.
E, nereden tanısın? Adadan ayrıldığı zaman her ikisi de küçücüktü.
Telgraf Doğan Bey.
Saat kaç?
On bir.
Sende hiç insaf yok mu ya? Adam bu saatte uyandırılır mı?
Neden somurttun Doğan?
İdam hükmü giyen biri gülmez herhalde. Peder evlenmem için adaya çağırıyor beni.
Ne olacak şimdi?
Herhalde genç yaşımda intihar edecek kadar budala değilim. Aklımı peynir ekmekle yemedim.
Öyleyse oğlan da bugün yarın gelir adaya.
Eli kulağında, iki aile arasında düğün savaşı başlar.
Bu, bu savaşa falan paydos artık. Onlar aralarında tepişecek, Cafer İşbilir'in malları zarara uğrayacak ha? Kararım karar! Adaya bu aptalca düşmanlığa son verdirmek için gidiyorum. Mallarımın tek gramının dahi zararına müsaade etmeyeceğim.
On keseleyim sana!
Hayır, hayır! Bu iş böyle devam edemez! Hay Allah'ım ya Rabbim! Bu gördüğünüz malların hepsi benimdi! Barutoğullarından almıştım. Son kurşuna kadar hepsinin parasını ödedim. Bu adamlar eğer anlaşmazlarsa ben mahvoldum demektir. Ne olur her iki aileye haber gönderip kendileriyle görüşmek istediğimi söyler misin?
Pekala. Cafer İşbilir adaya gelmiş, bizimle görüşmek istiyormuş.
Ne çıkar bundan?
Kıl herifin tekidir. Allah bilir malları iskelede görünce kim bilir ne sinamekilik etmiştir.
Aman, boş ver baba!
Ama en iyi müşterimiz. Ona karşı hassas davranmamız lazım. Barutoğullarını unutma. Onlar boyuna yağ yakıyorlarmış herife.
Ben de geleyim seninle, Barutoğulları yağcıysa ben de ballarım sersemi.
Ben de geleyim abi.
Demek bizleri barıştıracakmış ha? İki aileyi ancak ölüm yatıştırır. Barutoğulları Ateşoğullarına ancak silahla hitap eder.
Ama gel de anlat. Hem bizlerle hem Ateşoğullarıyla aynı zamanda konuşmak istiyormuş.
Demek öyle.
Mallarının tahribatına çok kızmışmış mış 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 mış.
Ee, kes şu mışmışları be aptal!
Kes de anlat, daha neler dönüyor.
Güya Ateşoğulları ile Barutoğullarını barıştıracak ya da bizlerle alışverişten vazgeçecekmiş.
Ha, o zaman tut kelin perçeminden. Herifteki kafaya bak be! Ateşte barut bir araya gelir mi?
Bir araya geldiler mi bum!
Kes lan! Bırak gevezeliği de git topla bizimkileri. Toplantıya kalabalık gidelim.
Onların arasını kimse bulamaz.
Görün bakın şimdi ben meseleyi nasıl halledeceğim.
İşte Ateşoğulları geliyor.
Barutoğulları da geliyor. Vay! Şu hale bak! Bunlar görüşmeye mi yoksa harp etmeye mi geliyorlar?
Hala onları barıştıracağını sanıyor musun?
Bakalım bir deneyeceğiz. Çavuş, sen önce usulen bizi bir tanıştırıver. Ay.
Bugün adamızda kıymetli bir misafir var. Adını hepiniz bilirsiniz. Muhterem tüccar Cafer İşbilir. Bunlar da adamızın kıymetli ve büyük aileleri Barutoğulları ve Ateşoğulları.
Ateşoğulları ve Barutoğulları.
Hmm. Hayır, çavuş haklı. Önce bizim adımız söylenir. Barutoğulları ve Ateşoğulları.
Hayır! Önce Ateşoğulları.
Önce Barutoğulları.
Görüyorsun ya başefendi, kavgaya önce onlar başlıyor.
Hmm.
Ee, ama onların adı şey...
Hmm, bizden sonra söylenir.
Pekala, pekala, bırakın şimdi. Hepinizle tanıştık işte. Şu sebepsiz düşmanlıktan vazgeçin artık.
Asla!
Hiçbir zaman.
Hiçbir zaman.
Ama sonunda başınız derde girecek.
Onu Ateşoğullarına söylesen.
Bu toprağı kinle sulayan sizsiniz!
Asıl sizin içiniz düşmanlıkla dolu.
Yeter! Kesin artık, yoksa fena olacak.
Evet, fena olacak! Yani böyle devam ederse sonunda iflas edeceğim. Düşmanlığın sebebini öğrenirsek belki bir çaresini buluruz.
Ha, bak anlatayım.
Ben söyleyeyim daha iyi.
Söyle.
Ee,
Hayır, ben anlatacağım.
Durun, teker teker!
sen beni dinle, beni!
Ha, dinliyorum.
Heh. Bu düşmanlık yeni değil. Bir, iki veya dört asır önce başlamış.
Ya, o kadar oldu demek.
Tabii ya! Benim dedemin, dedesinin, dedesinin, dedesinin dedesi Tayfur Kaptan, Barutoğullarının dedesinin, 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 dedesi tarafından sırtından bıçağını.
Yalan, yalan söylüyor. Bıçağı ilk çeken Ateşoğulları'nın dedesinin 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 dedesi.
Asıl yalanı sen söylüyorsun. Çünkü bu adada herkes bilir ki senin dedenin dedesinin dedesinin dedesi gözü kanlı bir hayduttu.
Ne? Ne dedin? Bunu bir daha söylersen ağzını toprakla doldururum.
Oo, bizim ellerimiz armut mu topluyor? Biz de kökünüze gaz döküp topunuzu yakarız.
Dedemin dedesinin dedesinin dedesine haydut diyemezsin.
Yalan mı yani? Doğruyu söylemek işinize gelmez tabii.
Durun, durun, bağırmayın! Şu dedeler meselesini pek anlayamadım. Teker teker konuşalım lütfen.
Ya görmüyor musun? Kan akıtmak için nasıl tahrik ediyor bizi?
Bağırmayın canım.
Soyuma küfrettiniz.
Soyumuza küfrettiniz.
Sen karışma!
Tabii.
Doğruyu söyledik.
Az bile söyledik. Sakin ol.
Hepiniz susun, teker teker dedik.
Evet evet, teker teker dedik. E, sen anlat. Deden de kalmıştık.
Hayır, benim değil. Dedemin dedesinin dedesinin dedesinde.
Dedenin dedesinin dedesinin dedesine, ha, yeter artık be!
He, he, he.
Şu dedeleri bir tarafa bırakıp da barışın olsun bitsin he.
Barışmak mı? Kim demiş? Ölürüm de Ateşoğullarına selam vermem.
Hah, sanki biz barışmaya çok meraklıydık da.
Ha!
Sanki biz de çok meraklıydık.
Aferin Ceylan! Ver ağızlarının payını.
Oh!
Böyle bir kız evlat Barutoğulları'nınki gibi on erkek evlada bedeldir.
Oğlumu ağzınıza almayın, fena olur ha!
<laughs> Sizden gelecek fenalık çuvalla gelsin, ne olur yani?
İlle kavga istiyorsanız biz hazırız!
Biz de hazırız, sen karışma be, bırak!
Yeter! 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 Dağılın! Dağılın! Hadi herkes evine! Herkes evine! Herkes! Bundan sonra kavga çıkaranı hemen deliye tıkacağım. Hadi dağılın bakalım! Hadi dağılın be!
Allah kahretsin.
Halacığım, yakışıklı mı acaba?
Kim?
Kim olacak? Nişanlanacağım adam.
Ne diyeyim bilmem ki yavrum. Zevk meselesi bu. Bana sorarsa bir erkekte güzellik en son aranacak şeydir.
Küçükken hep benle evlenecek olan bir prensten bahsederdin. Söyle ne olur, nişanlanacağım adam bir prens kadar yakışıklı mıdır?
Ne bileyim ben kızım.
Eğer onu beğenmezsem ben dünyada evlenmem.
Tabii yavrum. Mutlu olman için elimden geleni yaparım. Bana güvenebilirsin. Hadi şimdi uyu bakalım.